Yemin dizisi yeni bölümde Emir'in en son kafasının karışmasıyla ne yapacağını bilemeyecek. Fakat sonradan Gülperi'nin yalan söylemeyeceğini anlayacak ve yaptığı hatanın farkına varıp kendini Gülperi'yi affettirmek için elinden geleni yapacak. Şimdilik formalite olan bu evlilik yeni bölümlerde yavaş yavaş gerçeğe dönüşmeye başlayacak. Tabi Tülay Emir'le Gülperi'yi mutlu gördükçe çılgına dönecek ve yeni bölümlerde tekrar kötülüklerine devam edip Emir ile Gülperi'yi ayırmak için elinden geleni yapacak. Meltem'in ise en son yaptığı oyunlarla Kemal ile Narin'i ayırmayı başaracak. Kemal şirkette yaralanan kişilerin hesabını Levent'ten sormak için şirkete gittikten sonra Levent Kemal'i vuracak. Tabii Kemal vurulmasıyla Narin çılgına dönecek. Kemal vurulsa da Kemal'e bir şey olmayacak ve yeni bölümlerde kendine gelecek.